Evet, açalım hadi bakalım içinde neler varmış.
Kedi var bak. Bir yazılar var.
Ne yazıları var? Oo. Çikolata.
Oh my god. Hadi açalım içini. Oy, vuy.
Dev oyuncak.
Alın bakalım çikolatalı.
Sakince.
Oy. Çok büyük. Bu neymiş? Aa, bu karakteri tanıyorum.
Neymiş bu oyuncağın adı Umut?
Bu, bu, bunun adını bilmiyordum. İlk defa gördüm bu karakteri. Bak.
<laughs> Kedi geldi.
Bir dakika.
Bakalım oyuncağına. Bunlar neresi?
Bir bakayım.
Anlat bize hadi, onlar ne?
Bir şey. Adını unuttum ama.
Çok güzelmiş oyuncağı.
Kitap, kitap nerede?
O nereye takılıyor?
Bir bakalım kitaptan.
Hmm. Çikolata müthiş.
Bu.
Hadi bakalım bitmiş haline bakalım oyuncağın. O kadar yan yana koy bakalım nasıl bir şey. Bize kim? Hadi bakalım şimdi bay bay de. Umut.
He, bay bay.